İlk testimiz baloncuk kostümüyle gerçekleştirildi. Ancak bir yıldızlı versiyonu 5 yıldızlı versiyon ile karşılaştırıldığında başarısız oldu. Bu deneyim, test süreçleri açısından dikkate değer bir örnek teşkil etti. İkinci testimiz ise insan bowlingi olarak adlandırıldı. Bu testte bir yıldızlı kostüm, 5 yıldızlı kostümden daha iyi performans sergiledi. Böylece farklı tasarımların performansları arasındaki farklar daha net bir şekilde ortaya çıkmış oldu. Son testimiz yapışkan tuzakta gerçekleştirildi. Bu testte baloncuk kostümü tüm rakiplerine karşı galip gelirken 5 yıldızlı versiyonu geride bıraktı. Bu sonuç, kostümlerin etkili performanslarını vurgulamaktadır. Anvil'in 5 kat kağıt üzerinden geçip geçemeyeceği durumu değerlendiriliyor. Kağıt üzerinde oluşan hasar, Anvil'in dayanıklılığı hakkında önemli ipuçları sunmaktadır. Bu tür testler, malzeme dayanıklılığını anlamada kritik bir rol oynamaktadır. Cam ile tungsten küp arasındaki karşılaştırmalar oldukça dikkat çekicidir. Camın kırılma sesi, izleyicilere etkileyici bir deneyim sunmakta ve malzeme özellikleri hakkında bilgi sağlamaktadır. Bu tür deneyler, malzeme biliminin uygulamalı yönlerini sergilemektedir. Duct tape ile yapılan testte, Anvil'in dayanıklılığı daha belirgin hale gelmektedir. Duct tape'in deliklerinin büyüklüğü, kullanılan malzemenin kalitesini vurgulamaktadır. Dolayısıyla, bu tür testler malzeme analizinde önemli bir yer tutmaktadır. Test sırasında bir go-kart'ın kendi başına hareket etmesi, izleyicileri şaşırtmış durumda. Bu durumun çocuklar üzerindeki etkisi tartışılmakta ve araştırmacılar tarafından incelenmektedir. Böylece, bu tür olayların izlenme dinamikleri daha iyi anlaşılabilir. Hız testi esnasında, bir yıldızlı go-kart'ın beklenmedik şekilde daha hızlı olduğu gözlemleniyor. Bu durum, izleyicilerin dikkatini çekmekte ve performans analizi açısından yeni bir boyut eklemektedir. Dolayısıyla, hızın değerlendirilmesi, araçların kabiliyetleri hakkında bilgi vermektedir. Drift testi sırasında, iki go-kart arasında kapsamlı bir kıyaslama yapılıyor.
Sonuçlar, İzleyiciler hangi kartın daha iyi olduğunu anlamalarında yardımcı olmaktadır.
Bu tür karşılaştırmalar, tüketici tercihlerinin şekillenmesine olanak tanır. Kullanılan biberler arasında Carolina Reaper ve Ghost Pepper bulunmaktadır. Bu biberlerin acılığı, sosun lezzetini ve dayanıklılığını etkileyen faktörler arasında yer almaktadır. Dolayısıyla, bu bileşenlerin analizi sosların kalitesini artırmada önemlidir. Sosun yapımında bazı malzemelerin kalitesi sorunlu olarak değerlendirilmektedir. Örneğin, bir yıldızlı incelemelerde malzemelerin süresinin dolduğu ve bozulduğu belirtilmektedir. Bu açıklamalar, sosların güvenilirliği açısından kritik bir değerlendirme sunmaktadır.
Sonuç olarak, yapılan sosların acılığı arasında kıyaslamalar gerçekleştirilmektedir. Hangi sosun daha acı olduğu konusunda yapılan değerlendirmeler, izleyicilere eğlenceli bir deneyim sunmakta ve sos kültürü hakkında bilgi vermektedir. Kullanıcılar, aletleri kullanırken yaşadıkları deneyimleri paylaşarak hangi ürünlerin güvenilir olduğunu vurgulamaktadır. Bu, potansiyel alıcılar için önemli bir bilgi kaynağı oluşturmaktadır. Dolayısıyla, kullanıcı yorumları, ürün seçiminde kritik bir rol oynamaktadır. Ürünlerin dayanıklılığı test edilirken, bazıları ilk denemelerde kırılma belirtileri göstermektedir. Bu durum, ürün kalitesi hakkında önemli sorular doğurmakta ve üretici firmaların dikkatini çekmektedir. Böylece, kalite kontrol süreçleri yeniden gözden geçirilmelidir. Ürünler arasında yapılan karşılaştırmalar, hangi aletlerin daha iyi performans gösterdiğini belirlemeye yardımcı olmaktadır. Bu, kullanıcıların daha bilinçli seçimler yapmasını sağlamakta ve tüketici davranışlarına etki etmektedir. İlk denemede kırılan ürünler, tüketicilerin güvenini sarsma potansiyeline sahiptir. Bu nedenle, ürünlerin dayanıklılığı büyük bir öneme sahiptir ve kullanıcıların beklentilerini karşılamak zorundadır. Test edilen aletin gürültü seviyesi, işlevselliği ile bağlantılıdır. Yüksek ses, ürünün etkili çalıştığını gösterebilir ve kullanıcılar için önemli bir değerlendirme kriteri olarak kabul edilmektedir. Ürünlerin değerlendirilmesi sırasında, kullanıcı deneyimleri de dikkate alınmalıdır. Bir ürün, bir yıldızla değerlendirildiğinde bile bazı kullanıcılar için yeterli olabilir ve bu durum, ürünlerin kişisel tercihlere göre değişiklik göstermesine olanak tanımaktadır.